Öncelikle neden buraya geldik biliyor musunuz? on beş yıl önce sevgili Genel Başkanımız, Şehit Genel Başkanımız niçin yalnız kaldı biliyor musunuz? İşte şu anda bu manzara on beş yıl önceki manzara yine andırıyor. Şehit Genel Başkanımız burada konuşma yaptığı yerde elli kişi vardı. Şu an yine elli kişi var. Biz Şehit Genel Başkanımızın anısına size bir sürpriz yapalım dedik. E, sevgili hemşehrilerimizi bir ziyaret edelim dedik. Biliyoruz ki sizler bizimlesiniz. Ondan yana bizim şüphemiz yok. Ama on beş yıl önceki manzara Allah'ın izniyle bu sefer olmayacak. Büyük Birlik Partisi bu sene otuz bir Mart gecesi Şehit Kamil'i çok güzel bir farkla alacağına kalben inanıyoruz. Sizler de inanın. on beş yıldır Rıdvan Fadıloğlu yönetimi bu güzel beldemize, bu güzel köyümüze, bu güzel mahallemize bir taş, bir taş üstüne koymadığını biliyoruz. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. İnanıyoruz buna. Biz geldiğimizde bu köyün bütün isteklerini, öncelikle gençlerimize, çocuklarımıza, yaşlılarımıza ve emeklilerimize ne söz vermişsek sözümüz sözdür. Onu yapacağız. Elbette seçim arefesindeyiz. Bütün siyasi partiler gelecek buraya. Bütün siyasi partilere, bütün başkanlara, bütün başkan adaylarımıza saygımız sonsuzdur. Bizim hiçbir partiyle hiçbir sorunumuz yok. Bizim şahıslarla da bir sorunumuz yok. Biz sadece